Bu orijinali mi değil mi Samet? Selamun aleyküm. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz
Abi salaksın ya.
bu gördüğünüz orangutanlar familyasından İnek Ufuk.
Yasper abi rakı şişesi olaydı.
Bu da maymunlar familyasından
Sığır sana.
<laughs>
yine <laughs> Bozbaş Samet. Şimdi bana göster İsmail. Bu da
Yaz.
bilinemeyen diller tayfasından bilinmeyen Çar. Kendinize iyi bakın.
Yaz bir yer bırak şu telefonu hadi ya.
Bu da eski
<laughs> Çok komik tablet reis.
<laughs> Tablet reis.
tablet reisi göster.
O da Atatürk bak. Gördünüz mü? Atatürk. Bu da
Oh. Lan bunu ne zaman dinlemiyorduk ya?
He?
Ne zamandır dinlemiyorduk diyorum.
Bad boy.
Oh.
evet Yasin Peker. İnsangiller familyasından İnsan Yasin.
Bunlar mı?
Hı.
Şu an göreceklerinizden dolayı firmamız sorumlu değildir arkadaşlar.
Spiker ne yapıyor ya?
Çocuklarınızı şu an lütfen telefondan uzak tutun.
Sanki tandır ekmeği sulu yemek var ya.
Çocuk adam.
Hı, anam görmüş.
Bu sana şey dokandı herhalde.
Ya. Yok formundayım ya.
Anam ilkini görmüş.
Şurada bir de ciğer yakalım, vallahi delireceğim ya.
Git başka yerde yak.
Burası güzel.
Olmaz.
Hayır abi.
Yakamazsın.
Kabul etmiyoruz.
Abi içenler düşür.
Bence de.
<laughs>
<laughs> Şerefsiz.
Ulan sikeceğim, düşeceğim bak.
Şerefsiz sen. Ya soydu.
Amına kodum düşeceksin.
<laughs> Ne düşecek ya?
<laughs>
Şöyle kalksam mı düşecek?
Düşüyorum.
Ama bacaklarımı koyabileceğim başka bir yer yok.
Çek, çek bacağını sikerim.
Vallahi başka, oğlum koyacak yer yok, çok dar burası.
Yere koy amına kodum.
Amına kodumun.
Yusuf ne yapıyorsun kardeşim? Bak bu ses tonuyla da seni duyabiliyor.
Üç kere dedim duymadı.
Yok seni duyabiliyor bu ses tonu.
Üç kere dedim. Üç kere dedim.
Ben de duyuyorum şu an seni, sakin ol o yüzden.
Üç kere dedim.
Ben duyabiliyorum seni.
Sağır amına kodum ya.
Pardon kusura bakma.
Allah'tan dün amına kodumu sakin olmaya karar verdim yani.
<laughs> Küfür etmeye karar verdim.
Sen de C vitamini ver bana orada. C vitamini ver.
Aç ağzını.
Abi orası da doluymuş lan.
Çu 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 çu.
Elinin tadını daha çok aldım sana.